Yar bana bir eğlence aman. Aman efendim, aman aman. Yar bana bir eğlence medet. Allah Allah. Karagöz nerede ya? Şimdiye kadar bana çoktan cevap vermesi lazımdı. Allah Allah. Hu hu.
Hoş hoş.
Ah, sesi geldi içeriden. Hu hu.
Hanım kapıda köpek var, kovala şunu ya.
Karagöz'üm beni köpek sandı. Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Evde yokum, evde yokum.
Aman efendim, sesin geliyor içeriden.
Ben çarşıya gittim, sesimi evde unuttum. Hırsız gelirse bu deyip korkutmak için.
Yahu güldürme Karagöz'üm. Evdesin belli, gel yahu gel.
Gelemem, işim var.
Ne işin var Karagöz'üm?
Sana ne Allah Allah.
Çocuklar, bu Karagöz'ün geleceği yok. Lütfen bana yardım edin. Hep beraber üçe kadar sayalım, Karagöz diye bağıralım. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Karagöz! Hu hu, Karagöz nerededir?
Vay cehennemin dibindedir.
Yar bana bir eğlence aman.
Hacı Cavcav defol şuradan.
Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Hay çıksın iki gözlün.
Yar bana bir eğlence medet, yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor tencere.
Yahu Karagöz'üm evdesin belli, gel yahu gel.
Geldim geldim muşmula suratlı.
Aman Karagöz'üm, hoş geldin, merhaba.
Hoş bulduk suda pişmiş bal kabağı.
Yahu yapma şöyle. Sözleri tatlı, muhabbeti tatlı.
Geldik ya ıspanak suratlı.
Yahu yapma şöyle. Sen söylesen ben dinlesem. Ben söylesem sen dinlesen.
Sen de benden bir dayak yesen.
Yahu yapma şöyle. Karagöz'üm bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Ya sen yataktan kalkıp direkt buraya mı geldin?
E sen çağırdın, ben de geldim.
Yataktan kalkınca önce nereye gideriz?
E, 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 bakkala gideriz.
Ya ne yapacaksın bakkalda?
Çikolata alacağım.
Olmaz.
Ha, ha tamam tamam. Manava gideriz.
Ya ne yapacaksın manavda?
Portakal mandalina alacağım böyle sulu sulu.
Olmaz.
Ha tamam tamam. Fırına gideriz.
Ya fırında ne yapacaksın?
Ya bizim hanım akşama pide ekmeği istedi de onu alacağım.
Olmaz efendim, olmaz. Yataktan kalkınca önce bakkala, manava, fırına gidilmez.
E nereye gideriz peki?
Doğru banyoya gideriz değil mi çocuklar?
Ha, şimdi düşün, önünde bir musluk var.
E, ya hani nerede musluk?
A benim iki gözüm varmış gibi hayal et.
Varmış gibi tamam.
Aç bakalım musluğu.
Açtım musluğu, şırıl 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 şırıl, fışır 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 fışır, hoşur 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 hoşur.
Karagöz'üm ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum inek gözüm? Musluğu aç dedi, musluğu açtım.
Yahu biraz az aç, israf etme. Çocuklar, okulda, evde musluğu az açıyoruz, suyu israf etmiyoruz değil mi?
Al kıstım kıstım.
Ha, al bakalım eline sabunu.
Aldım elime odunu.
Odun demedim be adam.
Ne dedi?
Yahu sabun dedim, sabun.
Ha sabun tamam.
Al eline sabunu.
Aldım elime sabunu. Fırt oy.
Karagöz'üm ne oldu?
Sabun fırladı gitti ya.
Yahu yavaşça tut. Sabun elinden kayıp düşerse, biri görmeden üzerini basarsa bir yerlerini kırar maazallah. Yavaşça tut.
Tamam.
Hah, al eline sabunu.
Aldım elime sabunu.
Başla bakalım köpürtmeye.
Köpürt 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 köpürt. Köpürt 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 köpürt. Oh çok güzel köpürdü ya.
Sıra geldi yüzümüze.
Ha evet yüzümüzü yıkayalım, oh çok güzel.
Dikkat et, gözlerine sabun kaçmasın.
Oh. Ay yavrum ay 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 gözüme sabun kaçtı. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Oh.
Şimdi nasılsın?
Kendimi çok iyi hissediyorum.
Yahu tabii iyi hissedersin benim iki gözüm. Ya her sabah uyandığımızda elimizi yüzümüzü suyla sabunla yıkasak hastalıklardan, mikroplardan korunmuş oluruz. Hah. Elimizi ve yüzümüzü de yıkadığımıza göre sırada ne var?
Seni dövmek var.
Hayır be adam.
Elimizi yüzümüzü yıkadığımıza göre hadi gidip uyuyalım.
Ya yataktan yeni geldim be adam.
E o zaman çarşıya gidelim.
Karagöz'üm sen hiç acıkmadın mı?
Ha evet ben çok acıktım ya, bak midemden sesler geliyor.
Hah.
Brrr, brrr, çok acıktım.
Demek ki Demek ki sırada kahvaltı var.
Evet kahvaltı var.
Peki kahvaltıda ne var?
E, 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 ciğer var.
Olmaz.
Kebap.
Olmaz.
Tamam tamam. Adıyaman çiğ köftesi.
Olmaz efendim, olmaz. Kahvaltıda süt var, bal var, yumurta var, peynir var, zeytin var.
Bal. Yumurta. Peynir. Zeytin.
Otur bakalım kahvaltı sofrasına.
Hemen oturayım kahvaltı sofrasına.
Karagöz'üm ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum inek gözüm, kahvaltı yapıyorum.
Ya böyle kahvaltı yapılmaz. Çatal kullan, çatal.
Ha çatal tamam.
Al eline çatalı.
Aldım elime çatalı, vırt ay.
Karagöz'üm yine ne oldu?
Elimin körü oldu, zeytin fırladı gitti ya.
Ya biraz yavaşça batır.
Ha yavaş batır tamam. Batırdım.
Ya Karagöz'üm yine ne oldu?
Zeytin çekirdeği boğazımda kaldı.
Zeytin çekirdeğini dışarı çıkart.
Zeytin çekirdeğini yemiyoruz.
Tabii yemiyoruz. Kahvaltımızı da yaptığımıza göre sırada ne var?
E artık seni dövmek var.
Ya hayır be adam.
Kahvaltımızı yaptığımıza göre hadi gidip uyuyalım.
Ya Karagöz'üm diş fırçalamak var, diş.
Aha evet diş fırçalamak.
Peki dişlerimizi neyle fırçalarız?
Ayakkabı fırçasıyla, lavabo fırçasıyla, ya tamam tamam badana fırçasıyla.
Olmaz. Olmaz. Ya badana fırçasıyla diş fırçalanır mı be adam?
Tabii canım, dişlerimiz bembeyaz olur.
Ya diş fırçasıyla diş.
Ha evet, diş fırçası.
Peki diş fırçasına ne sıkarız?
Limon sıkarız.
Limonu niye sıkıyorsun?
Lahmacuna sıkarız.
Lahmacun nereden çıktı?
Fırından yeni çıktı, çıtır çıtır çıt çıt ister misin?
Ya diş macunu diş.
Ha diş macunu.
Al eline diş fırçasını.
Aldım elime diş fırçasını.
Sık bakalım macunu.
Sıktım macunu.
Ama az sık, çok kullanma.
Tamam.
Hah. Başla bakalım. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı.
Yukarıdan aşağıya aşağı.
Yuvarlak çizerek köpürtmeye. Karagöz'üm yine ne oldu?
Ağzım köpük köpük oldu inek gözüm.
Ya su tut. Ya biraz yavaşça tut be adam.
Oh, bu diş fırçalamak da çok güzel şeymiş canım. Ağzım ferah ferah koktu.
Tabii efendim. Her sabah uyansak, doğruca banyoya gitsek, elimizi yüzümüzü güzelce yıkasak, kahvaltımızı güzelce yapsak, dişlerimizi fırçalasak, doğru okula gitsek, öğretmenlerimizi dinlesek, onları hiç üzmesek, Karagöz amcamız gibi cahil olmasak.
Uyansak, gitsek, yıkasak, yapsak, fırçalasak, gitsek, dinlesek, üzmesek. Olmazsa ben cahil değilim, tamam mı? Bana soru sor, hepsini bileceğim.
Hepsini bileceksin ha.
Evet.
Hmm. Hmm. Söyle bakalım Karagöz'üm. İki kere yedi.
Ya ben iki kere yemedim. Herkes gördü, bir kere yedim.
Yahu iki çarpı yedi.
Ha iki çarpı yedi. On beş.
Ne?
On beş.
Doğru mu çocuklar? Doğru cevap on dört değil mi?
Yanlış mıydı ya? Hadi bir soru daha sor. Bu sefer kesin bileceğim.
Hmm, bir soru daha, bir soru daha.
Ha.
Ee, söyle bakalım Karagöz'üm.
Ha. Ha.
Ülkemizin başkenti neresidir?
Ha, bu soru çok kolay, ben bu soruyu biliyorum. Tabii ki de Adıyaman.
Ne?
Adıyaman.
Doğru mu çocuklar? Doğru cevap Ankara değil mi?
Bu, bu da mı yanlıştı ya?
Karagöz'üm ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum inek gözüm?
Ya yere tükürmüyoruz, çöplerimizi çöp kutusuna atıyoruz değil mi?
Hı? Evet, ben çöp kutusuna atacaktım. Orada döndü dolaştı geldi buraya düştü.
Hiç inanmadım ama neyse bakalım.
Hadi son bir soru sor. Bu sefer kesin bileceğim.
Ben çok sıkıldım ya.
Ha, lütfen lütfen bir soru bir soru son bir soru.
Sorayım mı çocuklar? Hadi sizin için sorayım.
Oo.
Hmm. Söyle bakalım Karagöz'üm. Bizlerin kaç duyu organı var?
Ha, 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 iki.
İki mi?
Evet.
Neymiş onlar?
Bir sağ kulak duyuyor, iki sol kulak duyuyor.
Doğru mu çocuklar? Doğru cevap beş değil mi?
Beş mi? Nelermiş onlar söyle bakalım.
Bırak şu sopanı da gel beraber sayalım.
Sayalım.
Beni dövecek.
Kapat bakalım gözlerini.
Kapattım gözümü. Ay Hacı Cavcav ışıkları niye kapattın?
Beni göremiyor. Nasıl görebilirsin?
Hacı Cavcav çok korkuyorum Hacı Cavcav.
Gözü aç, hadi aç. Şimdi görüyor musun?
Görüyorum.
Az önce görüyor muydun?
Az önce görmüyordum, ışıkları niye kapattın ya? Ben çok korkuyorum da karanlıkta.
Işıkları kapatmadım, gözünü kapattım.
Niye?
Görüp görmediğini test etmek için. Çünkü birinci duyu organımız göz, yani görmek.
Evet.
Şimdi kapat bakalım kulaklarını.
Kapattım kulaklarımı.
Şimdi beni duyamıyor.
Hacı Cavcav seni duyamıyorum.
Neden? Kulaklarını kapattık.
Hacı Cavcav sen ne söylüyorsun? Hacı Cavcav sen bana küfür mü ediyorsun?
Aç. Şimdi duyuyor musun?
Duyuyorum.
Az önce duyuyor muydun?
Az önce duymuyordum. Sen az önce bana küfür mü ettin? Beni suçlamadın.
Etmedim be adam. Duyup duymadığını test ettim.
Niye?
Çünkü ikinci duyu organımız kulak, yani duymak.
Ha.
Kokla bakalım Karagöz'üm.
Ya Hacı Cavcav, sen o şapkanı kaç haftadır yıkamıyorsun ya.
Yahu sen onu boş ver de. Kokuyu aldın mı kokuyu?
Çok iğrenç kokuyordu ya.
Demek ki üçüncü duyu organımız burun. Yani koklamak.
Evet.
Ya Karagöz'üm. Ya akşam seninle şöyle güzel bir çiğ köfte mi yapsak?
Yok yok yok, çiğ köfte olmaz.
Neden?
Evet, çok acı olur o.
Nereden biliyorsun acı olduğunu?
Dilimden.
Demek ki dördüncü duyu organımız dil, yani tad almak. Ve geldik beşinci duyu ortaklık.
<laughs> Ya Hacı Cavcav beni niye gıdıklıyorsun?
Hissedebilmen için.
Niye?
Çünkü beşinci duyu organımız deri, yani hissetmek. Çocuklar beş duyu organımızı bir daha sayalım mı? Hadi hep beraber gözümüzü kapatıyoruz. Açıyoruz ve görüyoruz. Birinci duyu organımız göz. Kulağımızı kapatıyoruz. Açıyoruz ve duyuyoruz. İkinci duyu organımız kulak. Biraz koku alıyoruz. Üçüncü duyu organımız burun. Evet, dilimizi dışarı çıkartıyoruz. Dördüncü duyu organımız dil. Ve beşinci duyu organımız
Gıdıklamak. Beşinci duyu organımız gıdıklamak.
yani deri.
Öf. Hacı Cavcav ben çok sıkıldım ya.
Ee, ne yapalım Karagöz'üm?
Gel seninle saklambaç oynayalım.
Tamam, sen ebe ol, ben de saklanayım.
Ben mi ebe olayım?
Evet, sen ebe ol.
E tamam, bu sefer ben ebe olayım, sonra sen ebe ol.
Tamam.
Hadi ben sayıyorum, sen saklan. Heh, heh. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on iki, on beş, sekiz, altı, on beş, yirmi, sekiz, dokuz, on. E, gözümü açıyorum, sağım solum önüm arkam. Ebe saklanmayan ebe ebe ebe. Şimdi Hacı Cavcav buraya mı saklandı? Ay yok. Kesin buraya saklandı. Ay yok.
Karagöz buraya gitti, buraya.
Ha! Ha şimdi yakaladım seni Hacı Cavcav. Eyvah!
Şuraya gitti, şuraya.
Şimdi yakaladım seni Hacı Cavcav. Eyvah!
Gel gel.
Bana Hacı Cavcav'ın yerini mi söyleyeceksin?
Evet evet gel.
Nereye gitmiş?
Al buraya gitti.
Aa!
Aldın mı cevabını? <laughs> Ah! Ya ne yapıyorsun be adam, biraz kibar ol.
Niye kiraz olayım canım?
Ya kiraz demiyorum. Kibar ol, kibar.
Ya tutturmuş kiraz olacaksın diyor.
Karagöz'üm, sen hiç okula gitmedin mi?
Ya ben hiç kuyuya girmedim.
Ya sen hiç mektebe gitmedin mi?
Ben hiç merkebe binmedim.
Merkep?
Eşek.
Ya eşekten söz etmiyorum be adam. Senin, senin okuma yazman yok mu?
Ya benim küreğim kazmam yok yok.
Ya sen hiç mürekkep yalamadın mı?
Yaladım.
Neyi?
Bizim eşeğin suratını.
Allah iyiliğini versin be adam. Ya Karagöz'üm, şimdi bir adam gelse sana Karagöz'üm nasılsın, iyi misin dese sen ona ne dersin?
Oh. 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 Sana ne derim?
Olmaz.
Bana ne derim?
Olmaz.
Olmazsa olmaz. Cehennemin dibine kadar Allah Allah.
Yahu biri geldiği zaman öyle sana ne bana ne denmez değil mi çocuklar?
Ne denir peki?
Şey diyeceksin.
Heh.
Evet efendim. Öyledir efendim. Tabii efendim diyeceksin.
Niye ben manyak mıyım?
Hayır, evet efendim diyeceksin.
Deyince ne olacak?
Adam olacaksın.
Ne, ben hayvan mıyım?
Ya kibar adam olacaksın.
Ya tutturmuş kiraz olacaksın diyor.
Hadi evet efendim.
Hı?
Öyledir efendim.
Hı?
Münasiptir efendim. Ya ikide bir hı mı deme, evet efendim de.
Vay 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 vay. Evet efendim. Vay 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 vay. Öyledir efendim.
Ya şimdi geçenlerde bizim hanımla bizim çocuklar, ya bir şey demedim.
Evet efendim, öyledir efendim. Evet efendim, öyledir efendim. Evet efendim, öyledir efendim. Evet efendim, öyledir efendim.
Hep deme.
Evet efendim, öyledir efendim.
Ya Karagöz'üm ben adam değil miyim?
Evet efendim, öyledir efendim.
Karagöz'üm ben eşek miyim?
Evet efendim, öyledir efendim.
Karagöz'üm sen eşek misin?
Evet efendim. Ne dedi bana? Al sana! Vay seni gidi utanmaz arlanmaz vay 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 vay. Vay derisi patlamış tavuk suratlı vay vay. Bana eşek dersin ha? İşte seni böyle kovalarım. Ay aman aman aman. Arkadaşlar bu Hacı Cavcav beni çok yordu. Hem çok da acıktım. Gidip biraz yemek yiyeyim, ondan sonra hur hur uyuyayım. E gitmeden son bir kez hep beraber Hacı Cavcav'ı çağıralım mı? Üç deyince hadi hep beraber. Bir, iki, üç. Hacı Cavcav!
Geldim geldim. A benim iki gözüm geldim.
Yine geldi başımın belası.
Fidanlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdunda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdunda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda.
Ee, Hacı Cavcav bu nedir?
A benim iki gözüm, bu benim sana hediyem.
Hı?
Herkes ama herkes bir fidan dikse, o fidanlar büyüse, ağaç olsa, ağaçlar ormanlara dönüşse, dünyamız ne kadar güzel bir yer olur değil mi çocuklar? O zaman herkes bir fidan diksin diyoruz değil mi çocuklar? O zaman ağaçlara, kuşlara, hayvanlara olan sevgimizi haykıralım diyoruz değil mi çocuklar?
Ee, şöyle bir şey yapalım mı Hacı Cavcav?
Ne yapalım iki gözüm?
Herkes yanındaki arkadaşının elini tutsun.
Herkes yanındaki arkadaşının elini tutsun.
Ama herkes tutsun.
Herkes tutsun, tamam.
E, tutmayanlar var.
O zaman tutsunlar.
Evet, herkes tutsun. Yoksa oyunu bitirmeyeceğiz.
Hah.
Üç deyince hep beraber sevgi dolu bir dünya için el ele diyeceğiz.
Üç deyince hep beraber sevgi dolu bir dünya için el ele diye bağıralım. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Sevgi dolu bir dünya için el ele.
Sevgi dolu bir dünya için el ele.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Ellerim tombik tombik, çiğneyince çok komik. Çiğli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Saçlarımız bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, temizlensin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Sonra hasta olursun, koşup doktoru bulursun. Doktor gelir yanına, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup anneni çağırma.
Hmm.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Hep beraber.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklar.
Son bir kez salla, tüm eski dostlarımdan bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Hep beraber.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. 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 Arkadaşım eş.